Merhaba, ben Doktor Çağdaş Çağlar Laçin. Diş eti hastalıkları uzmanı, diş hekimiyim. Size bu videoda diş eti kanamasının nasıl geçebileceği ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Diş eti kanaması nasıl geçebileceği ile ilgili bilgiler vermek istememin temelinde şöyle bir şey yatıyor. Çevremde ve hastalarımda görmekte olduğum şöyle bir nokta var. Herkes diş eti kanaması olduğunda önce bir arama motorlarında arama yapmakta, sosyal medyada bazı siteleri takip etmekte ve buradan edindiği bilgilerle diş eti kanamasının geçebileceğini, bir daha tekrarlamayacağını düşünmekte. Fakat maalesef bu bilgiler bir miktar yanlışlıklar, eksiklikler içermekte. Onun için bir profesyonel gözüyle size bazı ufak bilgiler vereceğim. Diş eti kanaması dediğimiz semptomun geçebilmesi aslında temelde basit bir işlemle mümkün olabilmektedir. Fakat diş eti kanamasının geçmesinden çok diş eti kanamasının bir daha tekrarlamaması önemli olmaktadır bizim için. Bu noktada da diş eti kanamasının sebebini saptamak çok önemlidir. Yani örneğin diş eti kanamanıza neden olan şey eğer sadece bir plak varlığı ise bunu ağız hijyenine doğru bir şekilde yaparak, yani ağız hijyeninizi optimum düzeye taşıyarak kendiliğinden geçirebilir ve bir daha tekrarlamasının önüne geçebiliriz. Fakat eğer diş eti kanamasına neden olan şey diş taşı varlığı ise bu noktada en az bir seanslık profesyonel bir tedavi yapmak gerekmekte ve bireyin ağız bakımındaki yanlışlıklar saptanıp doğru ürünlerle ve doğru tekniklerle ağız bakımını sağlaması sağlanarak takip eden süreçte yeniden kanamanın ortaya çıkması rahatlıkla engellenebilmektedir.